Nasıl çarptım ben oraya? Bu arada hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox ya da gerçek hayat videosu çekmiyoruz. Subway Surf çekiyoruz. Subway Surf'te yürü git. Abi nasıl? Nasıl ya? Bir çık şu reklamdan, delireceğim. Hı? Hmm, yani eğer ki doubblejump nasıl yapılıyor bilmiyorsanız ben doubblejump yapmıyorum arkadaşlar. Ben doubblejump gerçekten yapmıyorum. Hemen şöyle gösterip videoyu kapatacağım arkadaşlar. Hoppa. Hemen şöyle. Biraz hızlanalım ya. Çok yavaşız. Durun, durun abi. Şöyle premiumlu şey olsa çok güzel olacak. Bam hop bam hop bam hop bam. Aa, daha demin vardı. Hop hop. Hop bam hop bam. Aa, yapamadım, durun. Çok panik oldum biraz. Bakın göstereyim. Eğer doubblejump rayların üstüne o mor toplardan size doubblejump çıkmıyorsa. Ya şimdi bu şey geldiydi doğru ya. Zıplama şeyini keşke almasaydım. Durun hemen. Bom. Neyse biraz konuşmayacağım arkadaşlar. Aa, yapamadım.
Hoppa hoppa. Ya nasıl ya nasıl? Durun lan. Durun. Şimdi göstereceğim size bir tane şundan basalım. Hı. Şurada var, hayır. Ya da boş verin. Hoppa. Uy. Ya gidemedik trenin üstüne. Durun aha hadi. Hadi geldik. Durun arkadaşlar. Tam orada kaykayı çıkartacağım. Ölme. Durun bir dakika arkadaşlar. Ortaya biri gelecek. Hı. Hoppa. Atak. Gördünüz mü? Bakın son bir kere daha yapıp videoyu durduracağım. Yani videoyu bitireceğim. Olmadı. Ses ses. Durun roket bitsin. Son bir kere daha gösterip oyunu durdurup hemen videoyu kapatacağım. Sonra kanala yükleyeceğim. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bazı videolarım çok izlenme, bir de biraz yorum, bir de birkaç tane like alıyor. Ama bazı videolarım hiç almıyor yani. Sadece izlenme çok oluyor. Bu arada arkadaşlar on aboneye çok az kaldı. sekiz abonedeyiz şu anda. Son iki kişi daha abone olsun. Sev, sevin, hmm. Aa, ne diyeyim ben? Heh, sev, sevindirmiş olursunuz yani beni. O yüzden abone olmayı unutmayın. Son iki kişi daha abone olması lazım. Hayır, kaykayı çıkartacaktım. Her neyse arkadaşlar, siz videoyu geri, geriye sarıp onu izlersiniz, izlersiniz. Bu arada durun hemen şöyle bir şeyler alalım. Nerede o? Şu.
Ben şöyle şeylerimizi alalım. Eşyalarımızı. Aa, şuna geliyor. Onu, onu hemen oynayalım mı arkadaşlar? Sadece onu alana kadar. Ne geldi? Tamam. Tamam abi. Güncellenme yani. Neyse. Bu arada arkadaşlar kaykayım nasıl? İyi mi? Teşekkürler. İyi, iyi dersler. Bam. Zaten daha otuz sekiz tane var arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin. Aha şurada. Bom hop bom. Yapamadım. Aa, orada yapabilirdim ama başım dönüyordu ya. Yapamadım, yine ölüyorum diye. Aha bir, iki, üç. Çok zor ya. Ah. Hadi. Aa, gördünüz mü? Hadi. Dön, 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 dön. Tren yanında değil ya. Bir gösteremedim ya. Ya şurada vardı. O zıplama şeyini almasaydım keşke. Oo, hem de bir sürü var. Aha. Hoppam hoppam. Hoppam hop. Göstereceğim artık. Bu video bitmeyecek. Hadi. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Yaptım yaptım yaptım. Bakın. Yaptım, gördünüz mü? Hatta double yaptım. Bakın bir daha yapıyorum. Hoppam hoppam. Aa, oluyordu. Kahretsin. Durun arkadaşlar. Aha bir, iki, üç. Gördünüz mü? E, doublejump ya e, doubblejump almak istemiyorsanız, başına uğraşmak istemiyorsanız bunu deneyebilirsiniz. Bakın şöyle. Durun. Her neyse arkadaşlar, siz onu videoyu geriye sarıp izlersiniz. Hemen şöyle gelelim. Kalan şeyi alalım hemen.
Sırf şunu almak için ya. Her neyse arkadaşlar. Bay bay.